Merhabalar arkadaşlar. Harika bir köklü sayı sorusuyla tekrardan beraberiz. Bir kenar uzunluğu A birimi olan karenin köşegen uzunluğu A kök birimdir. Bakın A kök 2 birimdir. A, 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 A şeklinde kenar uzunluğu A birim olan bir kare verdiğinde ben bu karenin köşegen uzunluğunu bir kenarının kök 2 katı olarak biliyormuşum gençler. Yanda büyük olanın alanı, küçük olanın alanının 2 katı olan kare şeklinde iki çeşit dekoratif ayna verilmiştir. Bakın burada aslında bir bilgi verdi bize. Büyük olanının alanı küçük olanının alanının neymiş gençler? 2 katı. Bakın bunların arasında bir iki katlık bir ne varmış? İlişki varmış. Güzel. Büyük olan özdeş aynalardan 3 tanesi ve küçük olan özdeş aynalardan 4 tanesi eşit uzunluktaki duvarlara aşağıdaki şekillerde olduğu gibi asılmıştır. Yani şu şekil 1 ve şekil 2'den bahsediyor bize. Şekil 1'de kenar uzunluğu 6 desimetre olan aynaların, o şekil 1'deki aynaların kenar uzunluğu ne kadarmış? 6 desimetre. Yani bakın burası 6 desimetre. 6, 6, 6. Peki ben buradan bir köşegen çeksem benim köşegenimin uzunluğu ne olur gençler? Köşegenimin uzunluğu da otomatikman kenarımın kök 2 katı olacağından 6 kök 2 desimetre mi oldu? Evet. Şimdi devam edelim soruyu okumaya. 6 desimetre olan aynaların birer köşeleri aynı hizada ve duvar ile en kenardaki aynalar arasındaki boşluklar kök 2 desimetre uzunluğundadır. Şundan bahsetti bana. Evet. Şekil 2'de ise A noktası duvarın uzunluğunun orta noktası ve aynaların birer köşeleri çakıştırılmıştır. Buna göre şekil 2'de soru işaretiyle gösterilen kısmın uzunluğu desimetre cinsinden hangi iki doğal sayı arasındadır? Muhteşem bir soru bakın gençler. Şurada öncelikle şekil 1'den mi bahsediyor bana? Evet. Bakın şekil 1'de biz aslında sizinle şu köşegenin ne olduğunu bulduk. Şuradaki uzunluğumuz kaçtı bizim? 6 kök 2. Değil mi? Bakın bir 6 kök 2 burada mevcut. Bakın bir köşegen de burada var. Yani bir 6 kök 2 de burada var. Bir köşegen de burada var. Yani 1 6 kök 2 de burada var. O halde toplamına baksam gençler ben şimdi sadece aynalardan bakıyorum. 6, 12, 18 kök 2 mi oldu? Bir kök 2 burada var. Bir kök 2 daha burada var. O zaman benim şekil 1'de bir kenarımın uzunluğu 20 kök 2 desimetre olarak bulunmuş oldu gençler. Şimdi peki 20 kök 2 desimetre burası olduğuna göre benden başka şekil 2'deki A noktası duvarının uzunluğu orta noktası ile aynaların birer köşeleri çakıştırılmıştır. Bakın şurada bir orta nokta lafı var galiba değil mi? A noktası duvarın uzunluğunun orta noktası. Yani şu A noktası Bu duvarın tam iki eşit parçaya mı ayırmış? Zaten biz buranın 20 kök 2 olduğunu biliyorsak o zaman 10 kök 2 burada. 10 kök 2 de burada mı oldu? Evet. Şimdi bakın bu cepte. Devam edelim. Bir de yukarıda bir tane bilgi vardı. Yanda büyük olanın alanı küçük olanın alanının iki katı. Şimdi bana bu büyük olan karenin alanını söyler misiniz? Burasının alanı nedir? 6 çarpı 6'dan değil mi? Bir kenarının karesinden 36 desimetre kare mi buranın alanı değil mi? Şöyle alan yazalım. Hocam burada iki kat ilişkisi vardı. Bu küçük olduğuna göre otomatikman buranın alanı da 18 olacaktır. Buranın alanı 18, iki katından burası 36. Peki ben bunun bir kenarına x desem otomatikman x çarpı x eşittir 18 mi oldu? X kare eşittir 18 mi oldu gençler? Her iki tarafı kareden kurtulmak için kök içerisine alsam, x dediğim arkadaşın da 18'ini kök içerisinde 9 çarpı 2 olarak yazdığımı düşünürsek x dediğimiz değer 3 kök 2 mi oldu? Evet. Yani benim küçük olan aynamın bir kenarı 3 kök 2 desimetre olmuş oldu. Peki burası ne kadardı? 3 kök 2. Burası ne kadar oldu? 3 kök 2. Ne kadar var benim bundan elimden? 2 tane. Yani 2 çarpı 3 kök 2'den 6 kök 2 oldu mu gençler? Peki bir de burada soru işareti mi var? 6 kök 2 artı soru işareti. Kaça eşit? Bakın 10 kök 2 olarak zaten biz bunu bulmuş muyduk? Evet, 6 kök 2 kaç eklersem 10 kök 2 olur? O zaman soru işareti olarak gösterdiğim yerimin uzunluğunu 4 kök 2 metre olarak bulmuş oldum. Ama soru bitmedi. Soru işaretiyle gösterilen kısmın uzunluğu desimetre cinsinden hangi iki doğal sayı arasındadır diyor. Şimdi bu 4 içeriye girse 16 olarak girdi mi gençler? Yani 16 çarpı 2'den aslında bu ifadenin eşiti kök 32 desimetre mi? Kök 32 dediğimiz arkadaş bizim kimden küçük? Kök 36'dan küçük. Kimden büyük? Kök 25'ten büyük. O zaman bizim bu arkadaşımız 5 ile 6 arasına sıkıştı mı? O zaman doğru cevabım B şıkkı olmuş oldu. Muhteşem bir soru gençler. Bakın öncelikle alan hesaplamasını kullandım. Köşegen bulma kısmını kullandım. Alanların birbirlerine olan oranlarını kullandım. Şekilleri birleştirmeyi kullandım. Muhteşem bir nitelikli soru çözümü yaptık. O yüzden bu soruyu anlamadığınızda tekrardan durdurup tekrardan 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 dinleyin. Bakın soru size zaten kendisini açacak. İlk okuduğum kısımda yanda büyük olanın alanı küçük olanın alanının iki katı demişti. Bunu cebime aldım gençler. Aşağıya indim. A noktası duvarının orta noktası dedi. Bakın hep sorunun içerisinden anahtar noktalarını cımbızla çekiyoruz.
Soru çözüm videolarımızda özellikle bu püf noktalara çok dikkat edin. Nitelikli soruları bu şekilde çözmeye alıştıkça siz de çok rahat bir şekilde çözebildiğinizi göreceksiniz. Bir sonraki köklü sayı nitelikli soru çözümünde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.